Ne yaptık? Kötü mü yaptık? Bir yılda 16 bin insanımız trafik kazalarında ölmekten kurtuldu. 29'u hayatını kaybediyordu, yaşayamıyordu. 1000 bebekten 29. Şimdi 1000 bebekten, ama maalesef birileri işte dün bir yuvarlak masa etrafında toplanmışlar. Nasıl toplanacaklarını, hangi sırayla dizileceklerini falan bir aydır tartışıyorlar. Bir aydan bu yana harf sırasına göre mi oturacağız? Boy sırasına mı, yaş sırasına mı göre oturacağız? O masanın etrafında nasıl oturacaklarına bir ay boyunca tartıştılar, karar veremediler. Sonra çareyi yuvarlak bir masada bulmuşlar. Yuvarlak masanın etrafında toplanmışlar. Toplanmışlar, ne konuşmuşlar? Ne konuşmuşlar? Bunların hiçbirisi birbirine benzemiyor aslında. Tek benzerlikleri nedir? Acaba AK Parti iktidarını nasıl durdurabiliriz? Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidardan nasıl indirebiliriz? Tek dertleri bu. Başka bir dertleri yok. Parlamenter sisteme nasıl geri dönebiliriz? Bunu tartıştık diyorlar. Parlamenter sistemden bu milletin neler çektiğini bu millet unuttu mu zannediyorsunuz siz? Parlamenter sistem dediğiniz zaman en önemli özelliği siyasi istikrarsızlıktır. Siyasi istikrarsızlığın yol açtığı en birinci konu ekonomik istikrarsızlıktır. Fakirliktir, fukaralıktır. Onun yol açtığı anarşidir, terördür. Onun yol açtığı vesayetçi anlayışların güçlenmesidir. 10 yılda bir muhtıradır, darbedir. Biz bunları yaşamadık mı bu ülkede? O istikrarsızlık, zayıf hükümetler meclisin de zayıf olmasına yol açar. Meclisin, demokrasinin zayıf olması, vesayetçi anlayışın ülkenin yönetim kademelerinde, yargıda, yürütmede, bürokraside çöreklenmesine ve bunun da 10 yılda bir muhtıraya, darbeye yol açmasına neden olur. Biz bunu yaşadık. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine durup dururken mi geçtik? 367 krizini dayatmadılar mı bu ülkeye? Cumhurbaşkanını meclis seçmeyecek, 367 milletvekili burada olması lazım diyen Sabih Kanadoğlu bugün de çıktı ortaya. Teşekkür ediyoruz ona. Teşekkür ediyoruz Sabih Kanadoğlu'na. Tekrar hatırlattığın için. Tekrar 367'yi bize hatırlattığın için. Belki unutabiliyoruz geçmişte olup biteni. Ne diyor? Cumhurbaşkanı bir daha seçilemez. Aday olamaz. Niye aday olamazmış?
Anayasada iki dönem şartı varmış. Yeni değişen anayasada da bu iki dönem şartı korunmuş. O nedenle 2014'te birinci dönem seçilmiş. Şimdi de 2018'de de ikinci dönem seçilmiş. Dolayısıyla ikiden fazla seçilemez diyor. Tamamen hukuka aykırı, anayasaya aykırı bir görüşü sarf ediyor ve bunun peşine de bu ülkenin ikinci partisi dediğimiz Cumhuriyet Halk Partisi ve onun ortakları evet doğru söylüyor diyor. Tabii sandıkta yenemeyeceklerini anlayınca bu tür ayak oyunlarına başvurmak zorunda kalıyorlar. Bu ülkede artık 367'ler geçerli değil. Bu ülke artık yeni Türkiye. Yeni Türkiye'de hukuk geçerli. Hukuk devleti geçerli. Hukuk devletinin ilkeleri geçerli. 2017 Anayasa değişikliğinde Cumhurbaşkanlığı süresini belirlediğimiz 101. maddenin yürürlük tarihini 2018 seçimleri olarak belirlemişiz. Anayasa değişikliği kanununa bunu yazmışız. Sen o hüküm oradayken nasıl bunu eğip bükersin? Geri dönmek isteyenlere de 2023 Haziran'ında da inşallah dersini verecek ve diyecek ki ey yuvarlak masa etrafındakiler, sizin gericiliğiniz bize lazım değil. Biz sizi ayağımıza, Türkiye'nin ayağına ayak bağı olmayın, sandığa gömüyoruz, yolumuza daha ileriye, daha ileriye devam ediyoruz diyecek inşallah.
Ormandan geliyor ama devamlı bu.
Ev var sizin burada.
Evet, burada benim ev. Burası yol. Normal ama hani dönüşte gösterecektim.
Burası taşıyor mu sürekli?
Evet, taşıyor. Burası. Siz, Evet, mahalle.
Ev var buralarda.